Uzman karargahı görüş emirlerinize hazırdır komutanım. İkinci Özel Operasyon Taburu görüş emirlerinize hazırdır komutanım. Üçüncü Özel
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, 2024 yılı uzman çavuş alımlarıyla alakalı bir video çekmeyi kararını verdim. Aslında hani çekmeyecektim. Ama arkadaşlara bir örnek olalım, bir düşünce verelim. Hani bir tavsiyede bulunalım diye ben hani bu videoyu çekme gereği duydum aslında. Instagram'da ben hani uzman çavuş alımları işte platformlarında grup yapmışlar bazı arkadaşlar. İşte bazıları yazıyor, abi bu nasıl olacak? İşte nasıl girebiliriz? Nasıl yapabiliriz? Diye hani soruyorlar. Kimler işte dalgaya, kimler işte gırgıra çekiyor, kimler yanlış bilgi veriyor. Arkadaşlar benim burada amacım sizlere yanlış bilgi vermek değil. Hani yaşanmamış bir olayı yaşanmış gibi de anlatmak da değil. Öncelikle ben size şunu söyleyeyim. Ben aşağı yukarı tam 15-17 yıl görev yaptım, çalıştım. Şöyle söyleyeyim, belgelerim zaten hepsi burada. Yani diplomam falan hepsi burada. Zaten hani bu videonun arasına ben kendim şeyi koyacağım. Hani resmini de koyacağım. Belli halini. Şimdi arkadaşlar başvuru nasıl oluyor? Alım nasıl oluyor? Ben size bunları söyleyeyim tek tek. Öncelikle heyecan yapmaya hiç gerek yok. Yani sonuçta bir fabrikaya girdiğinizi düşünün. Bir inşaat alımlarına girdiğinizi düşünün. Hani herhangi bir mesleğe girdiğinizi düşünün. Bir iş kura gidiyorsunuz, nasıl hani konuşuyorsunuz heyecan yapmadan. Burada heyecan yapılacak bir durum, gerekçe yok aslında. Ben size onları söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar iki türlü bunların alımları var. Hani devlet mensubunun iki türlü alımları var işte. Birisi Milli Savunma Bakanlığı'nın, birisi de normal jandarma, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan jandarmanın. İçişleri Bakanlığı olan jandarmanın normal aynı polis akademisi gibi düşünün arkadaşlar. Önceden böyle değildi. Şimdi ayrıldı. Normal jandarma, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan jandarmanın işte okul şartları lise mezunu olması gerekiyor. Üniversite mezunu olması lazım. Ama Milli Savunma Bakanlığı'nda ortaokul, ilkokul bu şekilde oluyor arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı Kara Kuvvetleri arkadaşlar. Arazide durmadan görev yapacaksınız. Ve işte arazide nöbet tutacaksınız. Ama İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan jandarmada da Yani işte hep batıda, doğuda da görev yapacaksınız ama araziye çok nadir gidebileceksiniz aslında. Şimdi arkadaşlar alımlar nasıl oluyor? Ben ikisi de aynı geçerlidir yani ikisi de farksız değil başvurularda. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Şimdi arkadaşlar Google'dan işte Milli Savunma Bakanlığı veya normal bir jandarmaya başvuru yaptığınızda ilk önce E-Devlet'te girdiğiniz zaman sizlere o sayfanın içerisinde profilinizi düzenlemeniz gerekiyor. Oraya resminiz, sonra işte okuduğunuz okulu, ondan sonra ehliyetiniz varsa ehliyetiniz, daha önceki yapmış olduğunuz mesleki hayatta işte kalfalık, ustalık belgeniz, bunlar eklenmesi isteniyor arkadaşlar. Bunlar eklendikten sonrası işte başvuru yap kısmında başvuru yapıyorsunuz. Başvuru yapmadan önce maddeleri bir bir okuyun. Hani okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bazı nitelikler taşımayabilirsiniz. Çünkü boşuna kürek çekmiş olursunuz. Yazık, günah. Bunu okuduktan sonra kafanıza yattıktan sonra başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Başvuru yaptıktan sonra önünüze bir kılavuz iniyor. Kılavuzla işte yapmanız evraklar, işte kimlik fotokopisidir, ehliyet fotokopisidir, işte kalfalık, ustalık belgeniz varsa bu fotokopiler, evliyseniz evlilik cüzdanınız, işte aile, ev bekarsanız aileyle alakalı işte sicil kağıtlarınız falan filan, bunlar tamamen yapılması gereken şeyler arkadaşlar. Şimdi devlet şu şahısları kendi devlet mensubu olarak almıyor arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Terörle bir geçmişi olan bir kişiler varsa kesinlikle almıyor. Onu ben size söyleyeyim. FETÖ'cülükle bir geçmişi varsa kesinlikle almıyor. Yasaklı maddelerle önceki ceza yatmıştır, kullanmıştır, satıcılık yapmıştır. Bununla alakalı almıyor arkadaşlar. Hani suç var, suç var arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim. Aileniz işte akrabanızla kavga etmiştir. O an hani sonuçta evlatsınız. İşte anneniz babanızı savunmak istersiniz. İşte o kavgaya girmiş olmanız, işte karşı tarafı yaralamanız olmanız bu bir şey ifade etmiyor. Hani bununla alakalı bir şey olmuyor. Yani alabilirler, sorun olmuyor. Bunu sorun etmiyor, etken etmiyor. Öncelikle bunu da söylemek istiyorum sizlere. Sonra arkadaşlar başvuru yaptıktan sonrası elinize bir işte pembe dosya, yani askeriyeye ait özel, onların kullanmış olduğu dosyayı alıp o evraklarınız içerisine koyup üstüne isminiz, soy isminizi, başvuru numaranızı, bak bu çok önemli. Başvuru numaranızı dosyanın üstüne yazıyorsunuz arkadaşlar. Ankara'ya gittikten sonrası işte Milli Savunma Bakanlığı'nın önüne, oradaki nizamiyedeki arkadaş o dosyaları sizden tek tek topluyor. Tek sıra halinde sizi sokuyor. Teker teker gidiyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle Milli Savunma Bakanlığı fakir bir yer değil arkadaşlar. Bunu öncelikle sizlere söylemek istiyorum. Milli Savunma Bakanlığı'nın önünde işte bazı satıcılar var. Simit satmaya kalkıyorlar. İşte poğaça satmaya kalkıyorlar. Meyve suyu satmaya kalkıyorlar. Kalem, defter falan filan vesaire bu şeyleri almayın arkadaşlar. Bakın daha demin size söyledim. Milli Savunma Bakanlığı bizim devletimiz fakir bir devlet değil arkadaşlar. Sizlere bir iş verecekseler eğer bunların malzemelerini tedarik etmek zorundalar zaten. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İlk önce arkadaşlar içeri girdikten sonrası yanlış anlamayın bu sözümü. Evinizde görmediğiniz, bak evinizde görmediğiniz kahvaltıyı orada göreceksiniz. Bunu söyleyeyim size ilk önce. Telefonlarınız zaten toplanacak. Tekrar geri sizlere verilecek. Herhangi bir zarar olmayacak. İçeri girdikten sonrası, kahvaltı ettikten sonrası sizlere ilkokulda nasıl işte yazılı bir sınava giriyorsunuz. İşte A, B, C şıklı olan bu sınava tabi tutuyorlar arkadaşlar. Aslında bu sınavın yani formalite bir şey yok. Onu da size söyleyeyim. Önemli olan kısma zaten şimdi birazdan geleceğim. Yazılı sınava geçtikten sonrası tekrar sizi yan odaya alıyorlar arkadaşlar. Orada işte spor alanı, elbisenizi giyiyorsunuz zaten yanınızda götüreceksiniz işte sporla alakalı elbiseler. Elbisenizi giydikten sonrası işte şınav 9 barajı. Yani aşağı çekmeyin, yukarı çekin gerekirse. Mekik sizin arkadaşlar 40. Barfix olay yok. Onu söyleyeyim. Koşuda da şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Koşuda yani alayın etrafını sizlere turlattırmıyorlar arkadaşlar. Yani bir havuzu düşünün. Havuzlarda nasıl bantlar var. İşte bantlarla koşu, hani özür dilerim yüzme yarışı yapıyorsunuz. Koşuda da bu yarışı yapacaksınız arkadaşlar. Yani 10 metre uzunluğu git gel 10 defa geliyorsunuz, gidip geliyorsunuz. 1000 metre tekabül ediyor bu da. Yani bunda da 5. olmanız lazım. Barajı da budur aslında. Sonra en son kalan sözlü mülakat arkadaşlar. Sözlü mülakatta albaylar, yarbaylar zaten orada olacak. Sağ tarafınızdaki psikolog doktorları sizi ölçecek. Sol taraftakiler işte tamamlama ekibi. Yani evraklarınızı tamamlama ekibi aslında. Bunu söylemek istiyorum. İçeri girdiğiniz zaman heyecan yapmayın. O insanlar da sizler gibi, yani insan sonuçta anneniz babanız gibi. Nasıl annenizle babanızla usluplu, ahlaklı bir şekilde konuşuyorsunuz karşılıklı. Bu şekilde tavsiyem budur aslında. Yani sizlere ilk, oturun diyecekler, oturmayın. Komutanım işte böyle ayakta iyiyim, rahatım ben deyin. Ondan sonra bu tarz şeylerinize bakıyorlar. Konuşma üslubuna, dikliğinize, duruşunuza, işte bu şekilde bunları işte sorguluyorlar. Sizler tabii ufak tefek Atatürk'le alakalı İşte savaşla alakalı tabii bir kısa bir söz söyleyebilirler. İlla ki bilmemek ayıp değil. Öğreneceksiniz. Ha, öğreneceğim deyip de hani şunu da söyleyeyim, oraya gireceğim deyip de öğrenmenize de aslında bir gerek yok bence. Yani size sorduklarında işte komutanım bilmiyorum ya, böyle bir kelimeyi sakın ha sakın söylemeyin. Komutanım anımsayamadım dediğiniz zaman zaten o insanlar hani sizi nasıl bidikliğinize sahip olduğunuzu görecek. Gördükten sonra arkadaşlar geçip geçmediniz sizlere bekleme salonuna alıyorlar. Aradan yarım saat geçiyor. Eğer geçmediğiniz takdirde götürmüş, yanınızda beraberinde götürmüş olduğunuz pembe dosyayı size geri iade ediyorlar arkadaşlar. Geçtiğiniz zaman da hastane sevk kağıdı veriyorlar. Hastane sevk kağıdı da şöyle. Yani sınava girmeden önce orada işte hangi ilde oturuyorsanız, hangi araştırma hastanesi size yakınsa onu yazdıysanız o araştırma hastanesine gidiyorsunuz arkadaşlar o sevk kağıdıyla birlikte. Gittikten sonrası başlıyorsunuz. Size bir kağıt veriyorlar. Başlıyorsunuz. O 12 tane heyet. İşte göz doktoru, kulak burun boğaz doktoru, kalp doktoru, cerrahi. Bunlar, bunlar, bunlar işte. Yani 12 adet doktor. 12 adet doktoru geçmek zorunluluğu var arkadaşlar. Eğer birinden kalırsanız geçemediniz sayılıyor. Yani işe alınmıyorsunuz. 12 adet doktoru geçtikten sonrası heyetin önüne çıktıktan sonrası şunu söylüyor. Paraşütten atlayabilir, komando olabilir. Bu kağıdın bir nüshasını sizlere veriyor. Bir nüshasını da Milli Savunma Bakanlığı'na yolluyor arkadaşlar. Yolladıktan sonrası güvenlik araştırma formuna ilk başlarda zaten tabi tutuluyorsunuz. Tekrar bir güvenlik araştırma formuna tabi tutuluyor. Hemen atanma kağıdı işte 3 gün sonra geliyor, bir hafta sonra geliyor. Ben işimi gücümü bırakayım. Ya ben çalışmayayım. Hani ben çalıştığım yerden çıkayım, evde yatayım gibisine. Bunu düşünmeyin. Tabi bu karar sizin kararınız. Ben öz eleştiri yapmıyorum kesinlikle. Ben sadece mağdur kalmayın bir şekilde hani bunu dile getiriyorum size arkadaşlar. 6 ay sonrası, bilemedin 3 ay sonrası, bilemedin bazen 1,5 yılı bulabiliyor arkadaşlar atanma kağıdı gelmesi. Atanma kağıdı geldikten sonrası işte nereye? İşte Kastamonu'ya, atıyorum işte Isparta'ya, bu şekilde düzenleme oluyor. Sizler atama kağıdı geldikten sonra şu yazıyor işte Milli Savunma Bakanlığı, işte isminiz, soy isminiz, işte atıyorum Mehmet Özçelik, Sayın Mehmet Özçelik, işte Isparta'ya çıktıysanız işte Isparta, Demiralay Isparta, işte terörle mücadele olarak işte 2000 işte 20 10 2024 yılı ve 2025 yılı diyelim, ilerideki tarihlere görüşelim biz bunu. İşte şu saatte buraya katılmanız önemli rica olunur diyor arkadaşlar. Oraya gittikten sonrası işte Sözleşmelerinizi yapıyorsunuz. Bu şekilde içeriye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani anlatabileceğim şey bu aslında başvuruyla alakalı. Ama şunu da ilerleyen zamanlarda bu videoyu beğendikten sonra yorum kısmına yani şunu da yazabilirsiniz. Abi işte bu başvuruyu anlattınız. Fakat biz eğitime gittiğimiz zaman nelerle karşılaşacağız? Neler göreceğiz? Hani bunları da anlatırsanız, anlatır mısınız derseniz bunları da anlatırım arkadaşlar. Hani eğitim yerine geçtikten sonrası, asıl yerinize gittikten sonrası neler yaşayacaksanız bunları da anlatırım. OYAK'la alakalı işte bunlarla da hani alakalı bir bilgi edindiririm size. Uzmanlıkla alakalı. Yani kadroya geçiş sonrası bu nasıl olacak bunları da anlatırım arkadaşlar. Tek tek bunları anlatırım. Yani bilgilendirme yapmak isterim. Çünkü hani ben bu işi yıllardır yaptım. Hani bıraktım, geldim. Şimdi inşaat firması kurdum. Zaten bu kanalım benim şu an inşaat firması olarak hani açtım. Yani amaç şu: insanları, gençleri bilgilendirelim. Vatana, millete hayırlı bir evlat yetiştirme hani yolunda yürüyelim her zaman için. Yani arkadaşlar siz de 2024 yılı uzman çavuş alımlarına veya uzman onbaşı alımlarına hani istinaden neye kafanız takılıyorsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben sizler için varım. Beğeni ve yorum yaparsanız, takip ederseniz çok sevinirim. Takip olduktan sonra alarm kısmını, zil kısmını tümünü yaparsanız bir dahaki videolarla alakalı ilişkin hani bilgilendirme olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Sağ olun.